Selam gençlik. Muaz emminiz yepyeni bir bilgilendirme ile karşınızda, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bilgilendirmemizin konusu aslında sizin de önceki bir buçuk sene içinde ne çektim min son kısmındaki e, başka bir kanaldayım mevzusu. Bildiğiniz üzere Hacı Emmi ile, yani Halil Emmi ile, Hacı Emmi değil, Halil Emmi ile bildiğiniz üzere hani U-kab Gaming'i büyüttük, inşa ettik. Belli bir kitleye ulaştık. Belli bir başarıya ulaştık kısa bir zaman içerisinde. Ee, ama tabii ki bu iki kişinin bir oluşturduğu platform ve kanal olduğu için yani aramızda bir sorun çıkmaması için ve işlerin daha sağlıklı yürümesi için kendime bir kanal açıp e, orada devam etmeyi karar verdim. Bunun birinci sebebi aktif olan oyuncuların, e, oyuncu veya işte izleyicilerin beni takip etmesi ve ben de ona göre hani önümü görebilmem. Yani bir hafta sonra baktığım zaman iki yüz abone art, arttıysa demek ki hani doğru şekilde ilerliyorum. Kendi ilerlememi gözlemleyebilmem için e, önemli. Ve ikincisi, şimdi kanalda bin tane video var diye, yani U-kab Gaming'de. Yeni videoları koyacağız, edeceğiz. Yani insanlar aktif değil, çok abone var, az izlenme sayısı. Yani insanlarda farklı farklı şeyler e, türeyebiliyor kafasında. Uzun lafın kısası özü, yeni bir kanaldayım. Kanalın linki aşağıda zaten yorumların e, ve aynı zamanda bilgilendirme kısmının açıklama kısmında. Kele Gel adı altında yeni bir kanal açtım. Orada devam ediyorum. Pixelmon'u haftada iki ve üç arasında koymayı düşünüyorum. Eğer gücüm yeterse, ki konsepti kafamda oluşturmaya çalışıyorum şu an. E, League of Legends e, rehber videoları. Yani rehber değil de nasıl diyeyim? Hem oyun, oyunda aynı zamanda aktif bir şekilde ne yaptığımı, niye yaptığımı, işte bu şampiyona nasıl taşınır, neye dikkat etmek lazım. Onun tarzında hem eğlenceli hem de işte e, LoL videosu olsun, ben de LoL ihtiyacımı karşılayabilmek için öyle videolar yapacağım. E, editleme, montajlama olayı biraz işte eh elimizden geldiğince, vaktimiz yettiğince yani yapacağım. Şimdilik en azından beşinci ayın ortalarına kadar. Ondan sonrası değişir. Aynı zamanda Discord kanalımız var hacı abiler. Discord kanalına da katılabilirsiniz. Orada hem kendimden işte aktüel, güncel bilgileri paylaşıyorum. Hem de yeni video geldi mi size hemen bir bildirim geliyor. En azından telefonunuzda hani YouTube'da abone değilseniz ve bildirimler açık değilse Discord'dan hemen tınk diye bir ses geliveriyor ve benim video attığımı hemen görebiliyorsunuz. Ona göre kendinizi ayarlayabiliyorsunuz. Gününüzü ayarlayabilirsiniz.
Ee, evet. Aslında mevzu bu kadar. Twitch kanalını da aşağıdan yayınlayacağım. Fakat Twitch'te şimdilik yayın yapmayı düşünmüyorumdan ziyade yayın yapmak için vaktim yok. Önemli olan bu işlerde biliyorsunuz düzen ve düzeni oluşturamayacağıma inandığım için şimdilik yayın değil ama en azından oraya da abone olmanızı tavsiye ederim. Ee, aynı zamanda dün Naruto'yu indirdim. Ninja Storm dört. PlayStation kolum var. Onu bilgisayara takıp artık e, umuyorum ki haftada iki tane de Naruto fişekleyebilirim. Yani umuyorum. E, olursa güzel olur. Ben de bu aralar yani Naruto'yu bayağı bir bir dakika bu ne ya? Uuu. Ha. Ben de bu aralar Naruto'yu yani bayağı uzun zamandır okumadım, etmediğim konuları böyle unuttum gibi hafif. Ondan dolayı oyunu oynamak aslında benim hem bilgilerimi tazeleyecek hem de ağız çakma damarlarımın rahatlamasını sağlayacak. Evet, benden bu kadar. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kelegel kanalında hepinizle buluşma ve görüşme dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diyorum. Muazzeminize selamlarla.